Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gülfidan Akdağ. Haydi gelin bakalım. Aklınızdaki kişiye bir odaklanalım. Kalbinizdeki insana bir odaklanalım. Aklınızdaki kişi size karşı neler hissediyor, neler düşünüyor, neler oluyor şu an, anın enerjisinde neler oluyor bir bakalım. Hadi birazcık odaklanalım. Şu an bu videoya denk geldiysen bil ki alman gereken mesaj var. Sakın geçme, tesadüf olmayacak. Evet. Enerjiyi gönderdim. Haydi bakalım. Bütün ayrı için niyet ediyorum. Kartlar beni doğru bir şekilde, doğru bir enerjide yönlendirsin. Aklımdaki kişi için niyetimi alıyorum. Aklımdaki kişi şu anda neler düşünüyor? Bana karşı duyguları neler? Anın enerjisinde neler var? Hangi mesajları almam gerekiyor? Ne öğrenmem gerekiyor? Ne düşünmem gerekiyor? Net bir şekilde bana aktar. Haydi bakalım. Bu arada beni takip edersen çok mutlu olurum. Haydi bakalım. Anın enerjisi dedik. Bismillah dedik, açtık. Evet, gözünüzü. Umursanmayan. Şu an dişil enerjinin enerjisi inanılmaz derecede yüksek. Çünkü sevdiği insan ona arkasını dönmüş, hiç umursamayarak, hiç ya umrunda bile değil yani dişil enerji şu an umrunda bile değil. Böyle rahat, relax, umursamıyor. İşte yazmıyor, adım atmıyor, iletişim yok. Arkasına dönmüş. Öyle kendi keyfinde, kendi gıcırında gibi takılıyor. Bakalım bakalım. Ay kıyamam. Dengede durmaya çalışan bir dişil enerji var. Karşısındaki insanın ona adım atmasını bekliyor. Eril enerjinin ona adım atmasını bekliyor. Bu arada eriller dişil olarak, dişiller eril olarak uyumlanabilir. Nasıl uyumlanıyorsanız öyle alın arkadaşlar. İnanılmaz derecede acı çekiyorsunuz. Çok acı var. İnanılmaz derecede. Karşı tarafın sizi umursamaması sizin canınızı çok yakıyor. Ve sizi gerçekten çok üzüyor. Ve durduk yere böyle kılıç çekmesi, size arkasını dönmesi sizi gerçekten depresyona girdirmiş ve kendinizi kapatmışsınız dünyaya karşı, hayata karşı. İnanılmaz derecede hayatla ilişkinizi koparmış bir vaziyette, depresyon vaziyetindesiniz kızlar. Bir an önce kendinize gelin, toparlayın. Bu kadar olmaz. Şöyle ki üçüncü kişiler yüzünden biten bir ilişki var ama tekrardan başlangıç olacak mı? Olacak olarak gözüküyor. Şans vereceksiniz arkadaşlar galiba tekrardan. Çünkü üçüncü kişiler